Merhaba sevgili arkadaşlar. Ehliyet Hocam YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Haziran ayı ehliyet sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar sizden ricam kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmenizdir değerli dostlarım. Soruları dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. So-, e, sorularımız tek tek e, çözümlü bir şekilde gideceğiz. Trafik idari para cezasının tebliğ tarihinden itibaren en geç kaç gün içinde ödenmesi halinde dörtte bir oranında indirim yapılır? yedi, on, otuz, yirmi. Doğrudan bir bilgi sorusu arkadaşlar. Burada doğru cevabımız C şıkkı otuz olacaktır. Şimdi bu soruyla ilgili bir açıklama yapayım. Arkadaşlar önceden on beş gündü. Bu otuz bir Ocak iki bin yirmi dört tarihindeki resmi gazetede bir değişiklik oldu arkadaşlar. Bu değişiklikle on beş günden otuz güne çıktı. Yani size sınavda on beş de verebilirler. Onu karıştırmayın lütfen. Kamyon, kamyonet ve römorklar da yükle birlikte yolcu taşınırken yukarıdaki verilenlerden hangilerinin yapılması zorunludur? Yüklerin üzerine yolcu bindirilmesi, kasanın yan ve arka kapaklarının kapalı olması, yolcuların kasa içinde ayrılacak bir yerde oturtulması, yüklerin sağlam olarak yerleştirilmiş ve bağlanmış olması. Şıklarımız verilmiş. Şimdi tek tek bakalım. Yüklerin üzerine yolcu bindirilmesi. Arkadaşlar bu kesinlikle nedir? Yasaktır ve çok tehlikelidir. Bu eksi attım arkadaşlar. Kasanın yan ve arka kapaklarının kapalı olması. E, bu güvenlik için zorunludur arkadaşlar. Doğru. Yolcuların kasa içinde ayrılacak bir yerde oturtulması. E, bu da arkadaşlar yolcuların güvenliği için nedir? Kesinlikle yapılmalıdır. Yüklerin sağlam olarak yerleştirilmiş ve e, bağlanmış olması. E, bu da arkadaşlar kesinlikle çok önemlidir. Çünkü neden? Yolda giderken e, yüklerin düşmesi ya da kayması ne yapar? Hem araçtakileri hem de trafiktekileri değil mi? Tehlike oluşturur. Bu da doğrudur. Zorunlu olanlar nedir? iki, üç ve dört nolu şıklarımız. Yani doğru cevabımız burada C şıkkı olacaktır. İşlem basamakları verilen bu uygulamalarla ilgili olarak öncelikle hangisi amaçlanmıştır? Kazazede düz olarak sırt üstü yatırılır. Baş yana çevrilir ve çene göğüsten uzaklaştırılarak soluk yolu açılır. Kazazedenin bacakları otuz santim kadar yukarı kaldırılır. Şıklarımız şokun engellenmesi, kanamanın durdurulması, zihinsel aktivitenin korunması, sindirim işlevinin rahat olması.
Şimdi arkadaşlar burada doğru cevabımız A şıkkı şokun engellenmesi olacak. Şimdi burada bir püf noktası var. Arkadaşlar kazazedenin sırt üstü yatırılması ve bacaklarının yukarı kaldırılması ve başın yana çevrilmesi şokun engellenmesi için uygulanan e, temel bir ilk yardım adımıdır arkadaşlar. Çünkü neden? Bu pozisyon vücuda giden kanın beyne ve hayati organlara daha iyi e, ulaşmasını sağlıyor arkadaşlar ve şoku önlemeye ne yapıyor? Yardımcı oluyor. Zaten şuradaki otuz santimden hemen anlamış olmanız gerekiyor. Şimdi kanamanın durdurulması. Arkadaşlar soruda bize kanamayı durdurmaya yönelik bir e, bilgi yok. Yani yara üzerinde baskı yok, turnike yok. O yüzden nedir? Yanlıştır. Zihinsel aktivitenin korunması. E, evet dolaylı olarak e, kan dolaşımı iyileştiği için ne olur? Beyin fonksiyonları da korunur ama burada asıl amaç nedir? Şoku önlemektir. Değil mi? Sindirim işleminin rahat olması. Arkadaşlar sindirimle hiçbir ilgisi yok. Tamamen alakasız bir şık. Doğru cevabımız A şıkkı şokun engellenmesi olacaktır. Araçta yakıt tasarrufu sağlamak için hangisi yapılır? Aracın yükü ve ağırlığı arttırılır. Trafiğin yoğun olduğu yollar seçilir. Motor daima yüksek devirde çalıştırılır. Lastiklerin hava basıncının normal, normal değerde olmasına dikkat edilir. Doğru cevabımız arkadaşlar nedir? D şıkkımız olacaktır. Lastiklerin hava basıncının normal değerde olmasına dikkat edilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar lastik basıncı düşük olursa araç yere daha çok sürtünür ve daha fazla yakıt yakar, değil mi? Ama basınç normal seviyede olursa hem lastikler uzun ömürlü olur hem de ne olur? Yakıt tasarrufu sağlanır arkadaşlar. Şimdi diğer şıklara baktığımız zaman aracın yükü ve ağırlığını arttırdığımız zaman ne olur? Yük ne kadar fazla olursa araç o kadar e, çok yakar, değil mi arkadaşlar? Yani fazla yük her zaman daha fazla yakıt harcatır. Eksi. Trafik yoğun, e, trafiğin yoğun olduğu yolların seçilmesi. Arkadaşlar yoğun trafikte dur kalk çok olur. Bu da yakıt tüketimini arttırır. Motor daima yüksek devirde çalıştırılması. E, yüksek devir demek arkadaşlar motorun daha fazla yakıt harcaması demektir. Yani yakıt tasarrufu için ne yapacağız? Düşük ve uygun devirde kullanacağız. Böylelikle diğer şıkları da açıklamış olduk. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi delici göğüs yaralanmalarında kazazedeye yapılan doğru bir ilk yardım uygulamasıdır? Ayaklarının yüksekte tutulup yüzüstü yatırılması, bilinci açık ise yarı oturur duruma getirilmesi, ağızdan ılık içecekler verilmesi, batan cismin çıkarılması.
Doğru cevabımız arkadaşlar burada B şıkkı, bilinci açık ise yarı oturur duruma getirilmesi olacaktır. Ee, arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Delici göğüs yaralanmasında solunumu rahatlatmak için kazazedenin de eğer bilinci de açıksa arkadaşlar yarı oturur pozisyonuna getiriyoruz. Sebebi hem akciğerlerin daha iyi çalışmasını sağlıyor hem de batıcı cismin arkadaşlar hareket etmesini engelliyor. Şimdi diğer şıklara baktığımız zaman ayakların yüksekte tutulup yüzüstü yatırılması, e, bunu daha önceki soruda anlatmıştım. Bu pozisyon şok durumlarında uygulanıyor arkadaşlar. Ama delici göğüs yaralanmalarında yanlış bir pozisyondur. Neden? Çünkü solunumu zorlaştırır. Ağızdan ılık içecekler verilmesi, e, göğüs yaralanmalarında arkadaşlar özellikle de iç kanama riski varsa nedir? Kesinlikle ağızdan bir şey verilmez. Bu çok önemli bir kuraldır. Bu da yanlış. Batan cismin çıkarılması, ne yapıyorduk? Kesinlikle batan cismi çıkarmıyoruz. Sebep kanama artabilir ve durum daha da kötüleşir arkadaşlar. Yani kesinlikle çıkarmıyoruz. Devam edelim. Monoküler tek gözü görmeyen kişiler hangi sınıf sürücü belgesi alabilir? A sınıfı, B sınıfı, G sınıfı, C sınıfı. Doğru cevabımız arkadaşlar burada B şıkkı B sınıfı olacaktır arkadaşlar. Monokülerler yani tek gözü görmeyen kişiler sadece B sınıfı ehliyet alabiliyorlar arkadaşlar. Ee, yani bu ne arkadaşlar? Otomobil ve kamyonet içindir. Gerekli e, sağlık şartlarını sağladıkları sürece otomobil ve kamyonet kullanmalarında nedir? Ee, bir şey sıkıntı yoktur. Ee, A sınıfı arkadaşlar, A sınıfı sürücü belgesi motosikletler için tek gözü görmeyenler için riskli olduğu için verilmiyor. Ee, G sınıfı arkadaşlar iş makineleri için, bu grupta da yine ticari olduğu için monokülerlere verilmez. C sınıfı ise arkadaşlar kamyon kullanımı için, burada da çift gözle şart, yani çift gözle görme şartı aranıyor ticari olduğu için. Bu tek göze izin verilmiyor. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Aşağıdaki levha hangi durumlarda kullanılır? Yolun daraldığı yerlerde, hız sınırının düşürüldüğü yerlerde, tehlikeli virajdan önce sürücünün dikkatli olması gerektiğinde, sadece yokuş aşağı inişlerde. Doğru cevabımız arkadaşlar C şıkkı olacaktır. Tehlikeli virajdan önce sürücünün dikkatli olması gerektiğinde olacaktır. Arkadaşlar bu levha nedir? Keskin ve tehlikeli virajlarda e, kullanılıyor. Virajın yönünü ve nereden döneceğini gösteriyor bize. Burada sürücünün hızını azaltıp dikkatli olması gerektiğini hatırlatıyor. Özellikle gece görüşünde veya sisli havada nedir? Bu levha çok e, sürücülerin işine yarıyor. Şimdi diğer şıklara baktığımız zaman yolun daraldığı yerlerde demiş. Arkadaşlar bu levha yolun daraldığını gördüğünüz gibi bak işaret etmiyor değil mi? Yol daralması için farklı uyarı levhaları var. Hız sınırının düşürüldüğü yerlerde hız sınırı levhası farklı. Alakası yok. Sadece yokuş aşağı inişlerde e, bu levha sadece yokuşlarda kullanılmaz arkadaşlar. Esas olarak nedir? Virajlar içindir. İç lastiği bulunmayan lastiklere nokta nokta lastik denir. Noktalı yere yazılması gereken uygun kelime nedir? Dubleks, şamriyelli, kış lastiği, dört mevsim lastik. Doğru cevabımız A şıkkı dubleks olacaktır arkadaşlar. Bize soruda ifade edildiği gibi arkadaşlar dubleks lastik iç lastiği olmayan, yani tek parça olarak e, üret, e, üretilen bir lastiktir arkadaşlar. Bu modern araçlarda en çok kullanılan e, lastik türüdür arkadaşlar. Şuraya yazalım dubleks. E, şamriyelli arkadaşlar iç lastiği olan klasik lastik tipidir. Yani tam tersi e, şamriyelli eşittir iç lastikli demektir. Bunu şöyle yazalım. Şu iç lastik. E, kış lastiği arkadaşlar bu hava koş, e, hava koşullarına göre seçilen bir lastik türü. Dört mevsimde yine aynı şekilde mevsimine göre seçilen bir lastik, hem kış hem yaz adı üstünde. Doğru cevabımız burada dubleks olacaktır. Geceleyin otoyolda seyir halindeyken öndeki araç sürücüsünü rahatsız etmemek için aracın hangi ışıkları kullanılmalıdır? Sis, sadece park, yakını gösteren, uzağı gösteren. Doğru cevabımız arkadaşlar tabii ki de C şıkkımız yakını gösteren e, olacaktır arkadaşlar. Yakını gösteren farlar, yani kısa hüzmeli farlarımız ne yapıyoruz? Gece seyir halindeyken özellikle arkadaşlar öndeki aracı rahatsız etmemek için kısa hüzmeli farlarımızı kullanıyoruz. Çünkü uzağa gösteren farlar ne yapar? Öndeki aracın dikiz aynasından e, o aracın sürücüsünün gözünü alır ve ne yapar? Rahatsızlık verir arkadaşlar. E, bunları yapmamaya özen gösterelim. E, sis farları adı üstünde sadece sisli, yoğun, yağışlı ve görüşün çok az olduğu yerlerde kullanılıyor. E, park lambası arkadaşlar aracın park halinde e, olduğunu göstermek içindir. E, uzağa gösteren arkadaşlar uzun hüzmeli farlar. Bu da açık ve boş yollarda e, önde ya da karşıda araç yoksa kullanıyoruz arkadaşlar. Ama önümüzde araç varsa kesinlikle uzağa gösteren e, farlarımızı ne yapıyoruz? Kullanmıyoruz. Araçlarda yakıt tasarrufu sağlamak için hangisi yapılmalıdır? Termostat çıkartılmalı, eskimiş bujiler değiştirilmeli, lastiklerin hava basıncı indirilmeli, motor yüksek devirde çalıştırılmalı.
Doğru cevabımız burada B şıkkımız olacaktır arkadaşlar. Eskimiş bujiler değiştirilmelidir. Ee, arkadaşlar eskimiş bujileri biz değiştirdiğimiz zaman ne, ne olur? Motor daha verimli çalışır, yakıt tam yanar ve bu da e, yakıt tasarrufu sağlar. Şimdi termostat çıkarıldığı zaman arkadaşlar ne olur? Şimdi önce termostat nedir onu söyleyeyim. Motorun ideal çalışma sıcaklığında kalmasını sağlıyor termostat. Çıkartılırsa motorumuz ne olur arkadaşlar? Geç ısınır, daha fazla yakıt yakar değil mi? Yanlıştır. Lastiklerin hava basıncı indirilmeli. E, hava basıncı düşük lastiklerde ne oluyor? Sürtünme katsayısı artıyor arkadaşlar. Buna bağlı olarak da yakıt tüketimi de artar. E, tam tersi nedir? Lastik basıncı ideal olmalıdır. Motorun yüksek devirde çalıştırılmalı. Yüksek devirde daha önceki soruda da ifade etmiştim. Motor daha fazla yakıt harcar, tasarruf sağlamaz. Bu da yanlıştır. Şekilde soru işaretiyle gösterilen ve diferansiyelden aldığı hareketi tekerleklere ileten güç aktarma organının adı nedir? Volan, aks, kavrama, vites kutusu. Doğru cevabımız arkadaşlar B şıkkı aks olacaktır arkadaşlar. Şuralar akstır. E, ne yapıyor arkadaşlar bu? Bize sorulardan sorduğu e, tanımında söylediği gibi diferansiyelden e, aldığı hareketi doğrudan tekerleklere iletiyor. Yani şafttan sonra gelen ve gücü tekerleklere uluş, e, ulaştıran kısma biz aks diyoruz. E, volan ise arkadaşlar motorun hareketini düzgünleştiriyor. E, bu güç aktarımını değil, e, motorun içinde krank, e, krank miline bağlıdır arkadaşlar. Bu yanlıştır. E, kavrama ise arkadaşlar yani debriyaj motorla vites kutusu arasındadır. Tekerleğe güç iletmez. Vites kutusu arkadaşlar gücü motordan şaft ve diferansiyele aktarıyor ama tekerleğe ileten kısım değildir. Hibrit motorlu araçlar hem içten yanmalı motor hem de elektrik motoru kullanarak çalışan araçlardır. Bu tip motorların sağladığı avantajlar arasında düşük yakıt tüketimi ve çevre dostu olması bulunur. Ancak hibrit, hibrit motorlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi şıklarımıza tek tek bakalım arkadaşlar. Hibrit motorlar düşük hızlarda elektrik motorunu kullanarak çalışır ve böylece yakıt tasarrufu sağlar. Evet, doğru bir bilgidir arkadaşlar. Çünkü hibrit araçlar düşük hızda elektrik motorunu kullanır, yakıt tasarrufunu evet sağlar. Bu doğrudur. Uzun yolculuklarda sadece elektrik motoru kullanılarak e, seyahat edilebilir. E, bu yanlıştır arkadaşlar. Çünkü hibrit araçlarda elektrik motorunun e, menzili kısıtlıdır. Sadece elektrikle uzun yolculuk e, yapılamaz değil mi? Uzun mesafede de içten yanmalı motor devreye girer. Yani bu ifade yanlıştır. <coughs> Pardon. Yani doğru cevabımız aslında çıkmış oldu.
Hibrit motorlu araçlar fosil yakıt kullanımını azaltarak daha az karbon salınımı yapar. E, doğrudur arkadaşlar. Çevre dostudur. E, hibrit motorlar şehir içi dur kalk trafiğinde verimli bir şekilde çalışır. Doğrudur. Sıkışık trafikte elektrik motorları nedir? Daha iyi, verimli çalışır. Kırıkların ilk yardım sırasında atel ile tespit edilmesinin amacı nedir? Kapalı kırıkların açık kırık hale gelmesini sağlamak, kırığın çevre dokulara zarar vermesini engellemek, kırığın her yönde hareket etmesini sağlamak, yeni kırıkların oluşmasını engellemek. Doğru cevabımız arkadaşlar nedir burada? B şıkkı olacaktır. Kırığın çevre dokulara zarar vermesini engellemektir. Arkadaşlar atel uygulamasının ana amacı kırığın hareket etmesini önleyip kemiğin uçlarının kaslara, damarlara ve sinirlere ve diğer dokulara nedir? Zarar vermesini engellemektir. Ee, doğru cevabımız budur arkadaşlar. Şimdi diğer şıklara baktığımız zaman kapalı kırıklarının açık kırık haline gelmesini sağlamak. Ee, arkadaşlar kapalı kırığı nedir? Açık kırık haline gelmesini istemez değil mi? Bunu engellemek isteriz. Burada asıl amaç bu değildir. Kırığın her yöne hareket etmesini sağlamak tam tersi yanlış. Amacımız nedir? Hareketi sınırlamaktır. Yeni kırıkların oluşmasını engellemek. Arkadaşlar atel yeni kırık oluşumunun değil, mevcut kırığın nedir? Çevreye zararlarını engellemeye yöneliktir. O yüzden doğru cevabımız burada B şıkkı olacaktır. Şekildeki devamlı yol çizgisi sürücülere hangisini bildirir? Öndeki araçların geçilemeyeceğini, hiçbir sebeple durulamayacağını, sağ şeritten gidilemeyeceğini, karşı şeride geçilebileceğini. Doğru cevabımız arkadaşlar A şıkkı, öndeki araçların geçilemeyeceğini bildirir arkadaşlar. Neden? Çünkü devamlı yol çizgisi arkadaşlar iki şerit arasındaki ayrıcı çizgidir arkadaşlar. Eğer yol çizgisi burada gördüğünüz gibi devamlıysa asla şerit değiştirilmez ve öndeki araç geçilmez arkadaşlar. Burada doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Diğer şıklara bakalım. Hiçbir hiçbir sebeple durulamayacağını, ee, arkadaşlar devamlı yol çizgisi durma yasağı anlamına gelmez. Park yasağı da duraklama yasağı için farklı işaretler nedir? Kullanılır. Sağ şeritten gidilemeyeceğini, e, sağ şeritten gitmekle ilgili bir uyarı yok. Soruda anlatılan e, bize arkadaşlar şerit e, değiştirme yasağıdır. Karşı şeride geçilebileceğini, tam tersi devamlı çizgiler asla karşı şeride bize geçilmeyeceğini bildirir.
Koltuk ve başlık ayarı sürüş güvenliği açısından neden önemlidir? Yalnızca konfor için yapılır. Koltuk ve başlık ayarları sürücünün vücut pozisyonunu optimize ederek daha güvenli bir sürüş sağlar ve olası kazalarda yaralanmaları önler. Koltuk başlıkları sadece uzun yolculuklarda kullanılır. Başlık ayarları yalnızca estetik amaçlıdır. Doğru cevabımız arkadaşlar B şıkkı olacaktır. Nedir işte? Vücut pozisyonunu optimize ederek daha güvenli bir sürüş ve işte olası kazalarda yaralanmaları önler. Ee, arkadaşlar koltuk ve başlık doğru ayarlanmazsa kaza anında ne oluyor? Özellikle <coughs> pardon kamçı yaralanması denen e, boyun ince, e, incinmeleri yaşanabilir arkadaşlar. Doğru ayar hem konfor hem de nedir? Maksimum güvenlik için e, şarttır arkadaşlar. Diğer şıklarım yanlıştır. Ağızdan ağza suni solunum yapılacak olan kazazedede boyun travması yoksa verilecek en doğru pozisyon hangisidir? Başın sert bir zeminde hafif yana dönük olması, başının altına yastık konularak sırt üstü yatırılması, sırt üstü yatar pozisyondayken başının geriye doğru olması, sırt üstü yatar pozisyondayken çenesinin göğsüne değecek şekilde olması. Doğru cevabımız arkadaşlar burada C şıkkı olacaktır. Sırt üstü yatar pozisyondayken başının geriye doğru olması. Biz bunu aynı zamanda ne diyorduk? Arkadaşlar baş çene pozisyonu diyorduk arkadaşlar. Veya hava yolu açıklığı pozisyonu diyoruz. Ee, burada kazazedenin başı geriye doğru itiliyor. Çenesi hafifçe yukarı kaldırılıyor. Böylece hava yolunu açıyoruz arkadaşlar. Yani suni solunum kolaylaşmış oluyor. Ee, diğer şıklara baktığımız zaman başın sert bir zeminde hafif yana dönük olması. Arkadaşlar bu solunum kolaylaştırmaz. Asıl amaç nedir? Soluk yolunu açmaktır. Başının altına yastık konularak sırt üstü yatırılması. Arkadaşlar yastık konulursa baş öne doğru eğilir. Hava yolu kapanabilir. Bu da doğru değil. Sırt üstü yatar pozisyondayken çenesinin göğsüne değecek şekilde olması. Ee, çene göğüse değerse arkadaşlar baş öne eğilmiş olur. Bu da hava yolunu kapatır. İşte pardon, gıcık tuttu. Çok konuşunca böyle oluyor, kusura bakmayın. Radyatördeki suyun donmasını önlemek için hangi işlem yanlıştır? Antifriz eklemek, saf su yerine musluk suyu kullanmak, su seviyesini düzenli olarak kontrol etmek, kış aylarında daha fazla antifriz eklemek.
Doğru cevabımız arkadaşlar yanlış olan soruya B şıkkı olacaktır. Saf su yerine musluk suyu kullanmak. Arkadaşlar radyatörde musluk suyu kullanılmaz. Musluk suyu kireçli ve mineralli olduğu için bu sisteme zarar verir, pas ve ne yapar? Tıkanıklık oluşturur. Trafik işaretleri ile ilgili olarak aşağıdaki davranışlardan hangilerinin yapılması yasaktır? Sorumlu kuruluşların eski yenileri yenisiyle değiştirmesi, görülmelerini engelleyecek şekilde araçların park edilmesi, görülen eksikliklerin ilgili kuruluşlara bildirilerek giderilmesi, zarar veren sorumlunun zarar karşılıklarını ve masrafını ödemesi. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Görülmelerini engelleyecek şekilde araçların park edilmesi olacaktır arkadaşlar. Neden? Trafik işaretlerinin önü kapatılırsa arkadaşlar sürücüler gerekli uyarıyı göremez ve kazalar meydana gelebilir. Bu yasak ve tehlikelidir. Yutkunma ve öksürük gibi reflekslerin ve dışarıdan gelen uyarılara karşı tepkinin azalması ya da yok olmasıyla ortaya çıkan <coughs> uzun süreli bilinç kaybına ne isim verilir? Bayılma, koma, şok, fenalaşma. Doğru cevabımız arkadaşlar B şıkkı koma olacaktır. Neden? Uzun süreli bilinç kaybı, reflekslerin kaybolması, dış uyarılara yanıtın olmaması, bunlar koma için arkadaşlar e, tipik belirtilerdir. Bayılma arkadaşlar kısa sürelidir. Yani genellikle refleksler kaybolmaz. E, şok, dolaşım bozulduğu, hayati organdan yeterli kan alamadığı durumdur arkadaşlar. Burada da e, bilinç tamamen kaybolmaz. Refleksler genellikle devam eder. Fenalaşma ise arkadaşlar bir tıbbi tanım değildir. Genel bir tabirdir. Yani doğru cevap da aynı zamanda değildir. Doğru cevabımız e, B şıkkı e, koma olacaktır. Lastiklerin hava basıncı dengesiz ise frenleme anında hangisi olur? Araç bir tarafa çeker, fren pedalı sertleşir, frenlerden ses gelir, fren hidroliği azalır. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Araç bir tarafa çeker arkadaşlar. Çünkü lastik hava basıncı dengesiz olduğu zaman ne oluyor? E, frenleme sırasında aracın yönü bozuluyor ve bir tarafa çekiyor arkadaşlar. Hem araç hem yol güvenliği için nedir? E, lastiklerin hava basınçları eşit olmak zorundadır. Araçta aşağıdakilerden hangisinin kullanılması yağışlı havalarda kaza riskini arttırır? Alaşımlı jant, tam şarjlı akü, uzun yakıt boruları, eski ve aşınmış lastikler.
Doğru cevabımız arkadaşlar D şıkkı olacaktır. Eski ve <clears throat> aşınmış lastiklerdir arkadaşlar. Çünkü e, yağışlı havalarda yol tutuşunun en önemli unsuru nedir? Lastiklerin e, diş derinliğidir arkadaşlar. Eski ve aşınmış lastikler e, suyu yeterince tahliye edemez arkadaşlar. Bu da doğal olarak lastiklerimizin kaymasına ve e, kazalara e, sebep olabilir. Kavşaklarda araçların sağa ve sola dönüş kavisleri aşağıdakilerden hangisindeki gibi olmalıdır? Sağa ve sola dar, sağa ve sola geniş, sağa dar, sola geniş, sağa geniş, sola dar. Doğru cevabımız arkadaşlar C şıkkımız olacaktır. Sağ dar, sola geniş olacaktır arkadaşlar. Ağır hasarlı veya ölümlü trafik kazalarına karışan sürücülerin hangisini yapması yasaktır? <coughs> Olayı, olayı en kısa zamanda yetkililere bildirmesi, istenildiği takdirde gerekli bilgi ve belgeleri karşı tarafa vermesi, kazaya karışan aracın taşıt yolu dışına çekmesi, trafik güvenliği için ışıklı yansıtıcı cihazlar koyması. Yanlış olan soru arkadaşlar tabii ki de C şıkkımız olacaktır. Kazaya karışan aracı taşıt yolu dışına çekmesi. Arkadaşlar ağır hasarlı ya da ölümlü kazalarda araçların yerini değiştirmek nedir? Kesinlikle yasaktır arkadaşlar. Kaza yeri, kaza yerini koruyoruz. Delillere dokunulmuyoruz ve trafik polisinin nedir? Olay yeri incelemesi için bekliyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde sürücülerin geri gitmesi yasaktır? Bağlantı yolunda, tek yönlü yollarda duraklarken, tek yönlü yollarda park ederken, iki yönlü dar yollarda geçiş kolaylığı sağlarken. Doğru cevabımız arkadaşlar A şıkkı olacaktır. Bağlantı yolunda seyrederken, çünkü bağlantı yolunda geri gitmek arkadaşlar kesinlikle yasaktır ve çok tehlikelidir. Otoyol, çevre yolu gibi yüksek hızlı ve akıcı yollarda nedir? E, kesinlikle geri gidilmez arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ya bunu zorunluluktan dolayı bitiriyorum. Kusura bakmayın, daha sorularımız vardı ama bu boğazıma gıcık oldu. Yani dört beş sorudan beri e, dikkatim de dağılıyor. Yani konuşurken de zorlanıyorum. E, kusura bakmayın. Bir sonraki videoda inşallah telafi ederiz arkadaşlar. Gün aşırı video yapıyoruz zaten. Sizden ricam kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeniz. Videomuzu beğendiyseniz de lütfen yorum kısmında yorum yaparsanız çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.